16 Mayıs 1919 akşamı bu sıralarda ayrıldı Bandırma vapuru İstanbul Galata rıhtımından. Ben İstanbul'da kaldım. İçimde bir korku, büyük bir endişe ve gözyaşları içinde. Ne yapmaya gittiğini çok iyi biliyorum. Ve bu yol öyle bir yoldu ki ölüm hep pusuda bekliyor olacaktı. Bu yol zor bir yoldu. Şimdi bir gemi, koca bir ülkenin geleceğini sırtına almış, ilerliyordu akşamın son ışıklarında. Geceyle birlikte çöken karanlık aslında bir umudu da beraberinde saklıyordu. Yeni günün doğan güneşini saklıyordu karanlık. Ve o ışık tüm memleketin üzerine sarı saçlı, mavi gözlü bir aslanın gözlerinin içinden ışıldayacaktı.